Edremit'e bağlı Gürenkavurmacılar Mahallesi'nde yaşadığına inanılan halk arasında en yaygın şekilde bilinen efsanelerden birisi olan Sarıkız anısına, Edremit Belediyesi tarafından otuz birinci Si düzenlenen anma etkinlikleri ve hayrı yapıldı. Kavurmacılar mevkiinde Sarıkız anısına mevlid okunması ile başlayan hayırda geceden hazırlanan kazanlar dolusu yemek ve şerbetler katılan vatandaşlara ikram edildi. Sabah saat on iki nokta sıfır sıfırda başlayıp akşam saatlerine kadar devam eden etkinlik için Güre Mahallesi'nden Kavurmacılar mevkiine otobüs seferleri düzenlendi. Edremit Belediye Başkanı Selman Hasan Arslan, Kaz Dağları'nın ve ilçemizin en bilinen efsanelerinden olan Sarıkız anısına otuz yıldır süregelen geleneksel hayrımızı gerçekleştirdik. Geçen yıl pandemi nedeniyle yapamadığımız Sarıkız hayrında yine vatandaşlarımız ile bir araya geldik. Gelip, katılan hayrımıza ve dualarımıza eşlik eden herkese teşekkür ediyorum, dedi.